Buyurun dostlar. Sağlık arabası. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşlerim. Merhaba bizi izleyen diğer izleyici kardeşlerimiz, başka dinlere ve başka görüşlere sahip olan bütün arkadaşlarımıza merhaba. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaki dorseyi görüyorsunuz. Bu yeni bir videonun başlangıcı. Bu video Norveç videosunun başlangıcı. Ben şu anda Polonya'dayım. Varşova civarında benim vurduğumu iddia edilen dorseyi tamire getirdim. Görüyorsunuz burada bir sürü Schmidt marka soğutuculu dorseler var. Ya bu iş benim üzerime kaldı artık. Hani bunu çok detaylı anlatmıyorum. Şu köşeden böyle ne kadar net gözükebiliyor bilemiyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada bakın. Maalesef böyle bir ağaç dalına sürtmüş gibi bir şey, ağaç ağaca vurmuş gibi bir sorun var. Yetmedi. Şu öyle anormal bir şekilde açık duruyor. Ya bir aksiliklerdir var gidiyor. Şu jant kapağını kaybettim. Geçen videoda söylemiştim. dört yüz zloty verdim, cebimden aldım. Yetmedi, geçen taraf, geçen sol tarafı şeyi açayım derken, şu yan tarafı açayım derken bunun diğer tarafında tam gözükmüyor ama tam şurada yarım oldu. O plastiği kırdım. O da iki yüz zloty. Yani işte Rabbim bizi de böyle deniyor. Böyle test ediyor. Sabretmek lazım. İsyan etmemek lazım. Hep bana mı, hep beni mi buluyor dememek lazım. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, dorseyi getirdim burada çünkü dorse sigortadan yapılacak. Bu konuyla ilgili çok tartıştık patronla. Ben her ne kadar vurmadığımı iddia etsem de artık daha uzatmaya gerek kalmadı. Zaten kendisi de şeyi beyan etti. Hani herhangi bir ücret kesmeyeceğimi benden. Onu beyan edince tamam dedim. Hani sonuçta adamın da sigortaya bir an önce işlem başlatması lazım ki dorsesi başlatılsın, tamir olsun bir an önce diye. O yüzden kabul ettim, imzaladım. Bu firmayla yolumuza devam edeceğiz kardeşler. Yeni bir sözleşme imzaladık. Yine aynı araç. Bu dorsenin tamiri iki veya üç hafta sürecek. O zamana kadar bekleyeceğim. Ondan sonra bu dorseyle devam edeceğim. Şu anda e, sadece çekiciyle geri garaja döneceğim. Oradan e, gemiyle, yani Gdynia limanından gemiyle Norveç'e gideceğim kardeşler. Norveç'te tenteli çadırlı dorseyle iki veya üç hafta çalışacağım galiba. Öyle gözüküyor. Bakalım Norveç'ten nasıl videolar çıkacak. Ne kadar zorlayacak bizi Norveç. Şimdilik bu kadar kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Selamun aleyküm kardeşlerim. Hakikaten çok güzel bir manzara var ya. Muazzam güzel ya. Bayıldım, paylaşmak istedim sizinle. Adamın atlayası geliyor suya var ya. Tertemiz, pırıl pırıl. Demek ki ondan tır yasağı varmış burada. Burası bayağı bildiğin şey. Çünkü bir tarafı İsviçre, bir tarafı Almanya. İnanılmaz güzel vadiler. E, sol tarafta vadinin içinden tren gidiyor. Sağ tarafta akarsu. Şimdi göstereceğim size, bakın şeyi görün. Görüyor musunuz manzarayı? Devam edeceğim, manzaraya bak. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Subhanallah ya. Allah'ım ne kadar güzel yaratıyorsun ya. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah.
Dostlarım Almanya'ya geldik. Almanya, Almanya benim gibi bulamanya. Almanya'nın farklı yerine geldik. Hani ben dedim size yani bir tır yasağı vardı. Bunun biraz sebebini şu anda anlıyorum. Az önce bir zaten bu videoyu koyacağım. Bazı videolar artık sessiz çekiyorum arkadaşlar. Yani nasıl derler, hani manzara varken boş gevezelik etmenin de bir manası yok. Bazı manzaralar var ki hakikaten susacaksın, dinleyeceksin, izleyeceksin. O tarz manzaralardan geçtiğimde kapatıyorum. Eğer çok soğuktaysa camı da açıyorum. Motor sesini, rötardar sesini, arabanın motorunun sesini, dışarının sesini duyabilmeniz için. Bundan önceki videoda, bölümde neyse gördüğünüz gibi böyle bayağı böyle bir dik dik virajlardan tertemiz, pırıl pırıl bir vadiden geçtik. Ya işte Almanya'nın farkı bu konuda temizler, titizler. Romanya'da da geçiyoruz. Yollar hak getire, her yer çelik çura içinde. E tabii ki şimdi biri bütçe fazlası veren bir devlet, biri bütçe açığı veren bir devlet. Çok normal. Yani bir de Almanların, ben her videomda söylüyorum, bahçelerine, evlerine verdikleri özen şey var yani. Görebiliyorsun onu. Çok düzenli, tertipli bahçeleri var. Böyle bizdeki gibi, Polonyalılardaki gibi çeri çöpü yığmıyorlar bahçenin içine, sağına soluna. Kaldı ki bunlar köy evi yani. Yani öyle turistik bir yer değil. Yine de bu konuda dikkatliler. Yani şimdi şeyini de söyleyeceksin abi yani hani gerçekleri de doğruyu da söyleyeceksin. O kadar şey olmayacaksın. Biz yaşadıkları hayatla alakalı kızgınız biraz. Kızgın değiliz de daha doğrusu yani e, doğru olmadığına inanıyoruz. Ama işte bu ilim, bilim, teknoloji bilmem ne hak hukuk konusunda iyiler yani canım. Bizden daha iyiler. Bunu kabul etmek gerekir. Ama bir kötü alışkanlık var. Fransa'da da aynı şey var. Ee, özellikle Fransa'da çok var. Bilmiyorum Türkiye'de var mı yok mu? Ben uzun zaman oldu gidip gelmiyorum Türkiye'ye. Abi Tuvalet, ya tuvalet için ben çok benzinliklerde şurada burada park yerlerinde duruyoruz. Tuvalete işemiyor ya. Özellikle genç erkekler, Almanya ve Fransa'daki genç erkeklerin büyük bir çoğunluğu tuvaletin yanına kadar gelip tuvaletin dışına işiyor. Tuvalete işemiyor. Buna aklım, beynim bir türlü anlam veremiyor yani. Anlayamıyorum yani. Hakikaten anlayamıyorum. Ne kadar kötü bir alışkanlık. Bu arada adresimize yüz yirmi dakika, yüz yirmi dakika, yüz yirmi kilometre kaldı. İnşallah birazdan bir akşam namazı için duracağız. Şu ırmaktan bir abdest alıp da bir akşam namazı kılsak ne tatlı olurdu ya. Bakalım ya. Yani gideceğim yerde de böyle manzaralar bu şekilde muhtemelen. Ee, muhtemelen bugün böyle Allah'ın izniyle akarsu kenarında böyle şırıl şırıl akarsu sesiyle, pırıl pırıl ormanın sesiyle uyumak. Bir de şu arabalar olmasa. İşte o yüzden ben karavan, Allah nasip ederse bir hayalim var. Karavan alma hayalim var. Hakikaten bir karavan alıp gezmek istiyorum abi. Yani ailemle beraber. Sessiz sakin yerlere açacaksın karavanını abi. O, o insan yok. Sadece doğa. Anladın mı? Çayını çorbanı demleyeceksin. Yemeğini yiyeceksin. Öğlen çıkacaksın. Yürüyüşünü yapacaksın. Ayı gelecek. Ayı besleyeceksin. Ama yani hani yemesin bizi de. Öyle bir hayalimiz var. Rabbim inşallah nasip eder. Şimdiden bir elimizde beş altı videoluk konu oldu yani. Zaten bu Fransa, İtalya, Almanya videoları şu anda üçüncü dördüncü video yayınladım. beşinci video Alp Dağları videosu yayınlandı bundan önce. Belki iki video olarak böldüm onu. Bu altıncı yedinci video. Yani maşallah bayağı bir video doldurduk bu güzel yollarda. Çadırlının işte böyle bir avantajı var. Çünkü çadırlı araba her yere gidebiliyor. Hep söylüyorum ya. Çadırlı arabanın dağ başına da gidebilirsin, tarlaya da gidebilirsin. Çok büyük bir üretimhaneye de gidebilirsin. Soğutuculu araba genel itibarıyla hep otoban kenarlarındaki büyük fabrikalara, şeylere gider, depolara gider, yük alır. Ama çadırlıda her şey mümkün. Aslında çadırlıda olmak güzel. Seviyorum yani, böyle farklı yerleri görmeyi çok seviyorum. Çünkü çadırlı araçta çalışırken hep aynı yerlere bir rutin yapmıyorsun. Farklı farklı yerlere gidiyorsun. Ama işte abi mevzu aynı mevzuya geliyor. Yani yazın otuz derecede çadır aç kapat. Gidiyorsun yani artık bütün komple şey. Haş yazın hani dışarıda dışarıda duşunu muşunu yaparsın. Koyarsın çat, kaynatırsın suyu güneşte. Tak tak tak. Bakalım ya. Kurban olduğum Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Allah'a emanet olun. Daha ileride daha güzel manzaralarda tekrar görüşürüz.
Selamun aleyküm dostlar. Ayrı ayrı videolar çekiyorum. Hangisini atayım diye karar veremedim ama bu da geniş açı. Kamera oynama be abi. Kamera gitme geriye abi. Gaz verdikçe gitmemen lazım. Biz öyle anlaştık seninle. Selamun aleyküm kardeşlerim tekrar. Almanya'dayız. Almanya'nın dağ başına çıkıverdik. Ama hiç pişman değilim. Şu manzaraya bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısın? Huzur ya, huzur ya. Allah öyle bir yaratmış ki, o kadar güzel yaratmış ki Rabbim. Hele insanın olmadığı yerde kat be kat daha güzel huzur var. Tertemiz, sakin, pırıl pırıl. Kardeşlerim, Geberit fabrikasına gidiyorum. Bulunduğum yer öyle bir şey nokta ki Almanya'nın Stuttgart tarafının aşağısında, daha aşağısında. Ee, adını tam telaffuz edemiyorum şehrin. Bir göl var. Tam ortada bir göl var. Gölün gölü üçe bölmüşler. Gölün bir kısmı Avusturya'ya Avusturya'ya ait, bir kısmı İsviçre'ye ait, bir kısmı Almanya'ya ait. Böyle bir üç göl, üç şeyli göl bir yer. Zaten hemen karşıda da gene Alp Dağları var. Tabii siz göremiyorsunuz. Karşımda değil de arkamda oluyor. Alp Dağları var orada, süper. Ben şimdi buradan cumartesi geldim buraya. Zefet diye bir şanzıman fabrikası. Türk araçları da çok geliyor. altı yedi tane Türk arabası vardı. Ali Rıza abi diye bir abimle tanıştım, Rizeli. Allah razı olsun, beni misafir etti, dolabını açtı, yedirdi, içirdi, yedirdi. Vallahi billahi ne zaman bir Türk arabasıyla yan yana gelsek hep aynı şey oluyor abi. Yani hiç elimizi cebimize attırmıyorlar, yemeğimizi, her şeyimizi yapıyorlar. Allah razı olsun. Acayip bir hürmet, saygı, sevgi. Çok sevindim Ali Rıza abiyle tanıştığımıza. Orada bir buçuk gün kaldım. Bugün pazartesi, ayın iki Ocak iki bin yirmi üç. Sabah yükümü indirdim. Şimdi Allah nasip ederse on altı kilometre sonra Polonya dönüş yükümü almayı hesaplıyorum. Yani sağ salim varabilirsek. Yol çok güzel arkadaşlar ama kış şartlarında bu yola gelmek akıl mantık işi değildir. Yani az önce çıktığım yerleri de çektim. Kameraya koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum ama e, kışın bura tehlike kardeşim. Yani eksi on, eksi on beş kar yağışında burada kalabilirsin. Çok yüksek ihtimal. Çünkü genelde zaten baktığım zaman evlerin konsepti şey, e, kış turizmle alakalı konsept var bütün evlerde. Ben hava güzel olduğu için dedim hem de bir görsel açıdan da güzel olsun yolculuk. Aynı zamanda tabii navigasyonun da şeyi, yani normalde daha düz bir şehirden giden yol vardı. Fakat o yol üzerinde sadece beş yüz metrelik bir yedi buçuk ton yasağı olan yer olduğu için navigasyon oraya sokmak istemedi. Ben de girmek istemedim. Yani risk almak istemedim. iki kilometre daha fark ediyordu. Genelde hep böyle durumlarda Google navigasyonla giderdim. O riski alırdım. Bu sefer dedim iki kilometre için değmez. Tır navigasyonuyla girdim buralara. Çok da güzel manzaralı harika yollar. Yemyeşil pırıl pırıl. Yani bu insanlar bizden tabii ki uzun yaşar abi. Yani adamda trafik yok. Kardeşim hani şanslıysan, komşun da iyiyse ooo, şurada yazın harika zaman geçirilir ya.
Bir de bura hakikaten güzel bir yer yani kardeşim. Şuradan canın sıkıldı mı git Avusturya'ya, canın sıkıldı mı git İsviçre'ye. Neresi hesaplıysa oraya git tatile. Bisikletli abi, bisikletli abi, biz ikimiz buraya sığmayız yalnız ha. Öyle genişten genişten gitme yani istersen. Ha, aferin şöyle. Kusura bakma, kaçabildiğim en sola kaçtım. Anam geyiklere bak. Bak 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 bak, gördünüz mü geyikleri? Eyvah, dağılın lan! Lan başka kalmadı değil mi? Hiç bakmadım ha ben geyiklere bakacağım diye. Bunlar da var öyle biraz şey. Şey yapmıyor yani, öndeki gitti mi peşine atlıyorlar. Araba maraba fark etmez. Vay be, iyi denk geldik. İnşallah çekmiştir kamera. Daha ne olsun abi yani artık. Geyikli meyikli pırıl pırıl yollardan geçiriyorum. O kadar manzaralı video çekiyoruz. Abi hala tutmuyor. Millet orada sohbet ediyor. Kakara kikiri hiçbir şey yok. Dağ taş çekiyor. Adamın videosu takır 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 izleniyor. Demek ki sohbeti güzel. Bizimkisi boş muhabbet. Zaten o yüzden bu diğer kanalı açtım. Ee, İngilizce bir kanal. Orada hiç muhabbet vesaire yapmıyorum. Sadece doğa görüntüsü, yol görüntüsü vesaire. Valla ileride de bu kanalın konseptini de öyle çevirebiliriz yani açıkçası. Çünkü konuştukça öyle boş konuşuyorum çoğu zaman. Çok da bir faydası olmuyor kimseye. Polonya ile alakalı da video yapmıyorum yani, iş videosu soranlar oluyor. Abi işte iş Polonya'da yeni işler var mı vesaire. Ya biraz düşündüm, taşındım. Açıkçası vazgeçtim artık şey iş yapmaktan. Allah Allah, maşallah. Yani öyle bir yere koymuşsunuz ki şeyi. Öyle video çekmekten vazgeçtim artık, iş videosu. Ya çünkü abi insanların hayatında çok şey bir değişiklik oluyor yani, çok köklü bir değişiklik yapmak zorunda kalıyor. Bir insan burada iş buluyor, geliyor ailesiyle veya taşınıyor. Hani rızık için geliyor herkes ama ya bir de böyle düşününce İslam beldesi olan Türkiye'den çıkarıp insanları Katolik beldesi olan Polonya'ya getirmeye vesile oluyorum. Biraz yanlış geldi bana. Ha diyeceksin ki senin ne işin var? Her videoda açıklıyorum zaten. Ben bir aileyim. E benim ailem, eşim Polonyalı, çocuklarım burada okuyor ve öyle çok kolay bir karar değil yani hadi taşınıyoruz Türkiye'ye demek. Veya ben deyince de gelmiyor kimse peşime, öyle olmuyor yani. Hani, hani al valizini sen git kardeşim diyebilirler. O yüzden ben doğru zamanı bekliyorum. Allah'ım Rabbim nasip ederse kesinlikle dönmek, kesinlikle dönmeyi planlıyorum, düşünüyorum. Ama inşallah Rabbim hayırlı bir vesile sağlayarak bizi oraya döndürebilir diye düşünüyorum, dua ediyorum. O yüzden abi bundan sonra iş konusunda lütfen bana hani abi firma var mı, şu var mı diye lütfen yazmayın kardeşlerim. Ben o işten biraz pişman oldum. Allah beni affetsin. İnşallah yanlış bir şey yapmamışımdır.
Yani isteyenler zaten yolunu yordamını biliyorlar. Zaten evran vesaire hazırsa hiç kimseye ihtiyacın yok abi. Millet kapıda karşılıyor. Sorun yok. Kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.